Daha kanser olmadan ya da kanserden korunmanın yolları ile ilgili bizi çok güzel aydınlatıyorsunuz. Bununla beraber önümüz kış, işte yani kış mevsimine giriyoruz. Grip salgını var ama kanser hastalarının özellikle dikkat etmesi gereken bir süreçteyiz.
Tabii.
Kanser hastaları için izleyicilerimizde de e, e, olacaktır dikkat çeken buna. E, onlar için neler tavsiye ediyorsunuz tam bu dönemde?
Ben şöyle hastalarımıza aşılamalar, Sağlık Bakanlığı'nın önerdiği grip aşıları, zatürre aşıları dahil, onu aile hekimleri biliyorlar ve önlerinde bir e, listesi var kimlere uygulanabileceğiyle ilgili. Bizim onkoloji hastaları da özellikle kemoterapi alan hastalarda bağışıklık sisteminde zayıflama olduğu için şiddetli olmasa da geçici de olsa bir bağışıklık sistemi zayıflaması oluyor. Enfeksiyonlara eğilim artıyor. Grip genelde ağır geçebilse de ölüm riski düşüktür. Ama bağışıklık sisteminin zayıf olduğu ileri yaşta kanser tedavisi gören hastalarda veya kronik sağlık sorunu, müzmin sağlık sorunu olan hastalarda ölüm riskine neden olabiliyor. Aynı zamanda zatürre gibi ağır enfeksiyon riskine neden olabiliyor.
Hmm.
O nedenle koruyucu aşılarını mutlaka yaptırmalarını tavsiye ediyoruz. Koruyucu aşıların e, grip veya işte influenza koruyucu aşıların e, şu dönemde Covid aşıları da bazı riskli hastalara yapılıyor. Yararı şu: hastalarda e, basit solunum yolu enfeksiyonun zatürre gibi daha komplike, daha ağır bir forma dönme riskini yarı yarıya azaltıyor.
Hmm, hı hı.
Ölüm riskini yarı yarıya azaltıyor. Hastaneye yatış gerektirme riskini yarı yarıya azaltıyor. Peki grip olduk, ne olduk? Genelde bir şey olmuyor ama olan şu. Şu an bile hastalarda grip nedeniyle bir, tedavilerde aksama oluyor. İki, bazen bir hafta on gün içerisinde beş ila yedi kilo gibi ciddi kayıplar oluyor.
Kilo kaybı.
Ha, kanser hastalarında evet.
Kilo, çünkü iştahsızlık, halsizlik ve yeme isteği, zaten tedavi altındasınız. Biraz baskı.
Evet, zaten bağışıklığı düşük. O da isteyince.
Bir de grip gelince ve şey kilo kaybı oluyor. Peki kilo kaybetsin sonra yerini alırız. Öyle değil.
Hı.
Neden? Çünkü bu kiloyu biz e, açlıkla kaybediyoruz. Egzersiz yaparak kaybetmiyoruz.
Hı hı.
Kaslarımız eriyor.
Hı.
Ve kanser hastası özellikle daha çok elli yaş üzerinde görülen bir hastalık olduğu için e, kaslar eridiği zaman elli yaşın üzerinde bu kasların yerine getirilmesi kolay kolay mümkün değil.
Hı.
Ağırlık mı kaldıracağız? Ağır spor mu yapacağız?
Tabii.
O nedenle biz hastalarımıza tabii ki bir, aşılarınızı yaptırın. Aile hekimliği, onkoloji doktoru nezaretinde. Çünkü yapılabilir.
Hı hı.
Biz kemoterapi alırken de onun bir zamanlaması var. Hiçbir sakıncası yok. Normal insanlarda olduğu gibi de yararı var. Onkoloji doktoru aile hekimleriyle görüşüp aşılamalarını yaptıracaklar. Kalabalığa girmeyecekler. Girmek zorunda kalırlarsa hastane ortamı dahil mutlaka maske taksınlar.
Maske kullanın.
Bir de hani ailede de işte enfeksiyon riskine olabildiğince dikkat etsinler.
Hı hı.
Peki hocam ka- e, biz yine böyle çok yazılar okuyoruz kanserle ilgili. En son yine e, kemoterapi almadan iyileşilebilir gibi bir şeyler okuyoruz. Bu bütün kanser türleri için geçerli mi? Yoksa böyle çok başlangıç noktasında mı? Ya da yeni gelişmeler neler? Siz bize onları anlatsanız.
Tabii. Özellikle burada kişiye özel kanser tedavileri dediğimiz bir kapsam var. İnsan, kans-, insan gen haritasının çıkarılmasından sonra kanserin de gen haritası çıkarıldı.
Evet.
Ve kanserin gen haritası çıkarıldıktan sonra kanser hücrelerinin çoğalması, büyümesi, metastaz yapması gibi fonksiyonları için zaruri olan proteinler ve hedefler, genler bulundu. Ve bu, bu genlere yönelik akıllı ilaçlar geliştirildi.
Hı hı.
Biz bunu yeni tedavilerde N G S dediğimiz e, tümör genlerini analiz ettirip işte beş yüz, altı yüz, yedi yüz genine bakıp kanserin kişiye özel bir haritalama çıkarıyoruz. Kişiye özel haritalamalarda hastaların önemli bir kısmında akıllı ilaç dediğimiz hedefe yönelik kemoterapi gibi ağır yan etkileri olmayan ilaçları kullanma şansımız oluyor.
Hı hı.
Akciğer kanserinde, kalın bağırsak kanserinde, e, melanom kanserinde, deri kanserlerinde, e, bazı tip beyin kanserlerinde e, ve mide kanseri olsun, meme kanseri olsun çok farklı kanser grubunda bu akıllı ilaçları kullanabiliyoruz. Tabii ki bunun için gen haritalamasında uygun çıkması lazım. Özellikle bazen ameliyattan sonra koruyucu tedaviler akıllı ilaçlarla veriyoruz. İyileşme şansı arttırılıyor. Bazen kemoterapinin yanına veriyoruz. Kemoterapinin öldürücü etkisini arttırıyor ve e, iyileşme şansını arttırıyor. Bazen de immünoterapi dediğimiz farklı tedaviler var. Onlar da kanser hücrelerine karşı bağışıklık sisteminin savaşma yeteneğini arttırıyor.
Hı hı.
İmmünoterapi ilacı bağışıklık hücresine diyor ki al bu senin hedefin, bunu öldür diyor. Bağışıklık sisteminin daha fazla saldırmasını arttırıyor kanser hücrelerine. Yeni tedavilerde bu kapsamda özellikle hem hedefe yönelik kanser hücrelerinin proteinlerini ve genlerini hedefleyen ilaçları kullanıyoruz. Uygun hastalarda hem de immünoterapi dediğimiz bağışıklık sistemimize tekrar o kanser hücrelerini tanıyıp yok etme görevini sağlayan ilaçları kullanıyoruz. Yeni nesil tedavilerde bunlar var ve bunları da yaparken e, gen haritalama sistemini kullanıyoruz. Ülkemizde de bu başarıyla yapılıyor. Tabii ki sadece ilaç değil, multidisipliner yaklaşımlarla işte nokta atış, radyoterapi dediğimiz nokta atış ışın tedavileri, stereotaktik radyoterapiler, girişimsel radyolojiyle koordineli olarak götürdüğümüz organ kanserlerinde işte kanser kitlelerine ilaç teslim eden sistemler, farklı farklı sistemleri multidisipliner olarak organize ediyoruz. Ee, hani onkolojide der, yani o internette gördükleriniz al bu çayı iç, şu bitkiyi al, böyle değil bu olay.
Hı hı.
Ee, bitkisel tedavilerde tamamlayıcı tedavi kapsamında Tıbbi tedaviyle beraber kullanılıyor ama tıbbi tedavi o kadar bir orkestra gibidir ki kanserde. Çünkü kanser hastasının tansiyonu vardır, şekeri vardır, kalp hastalığı vardır, kiminin beyin hastalığı vardır. Çok farklı sağlık sorunları vardır, uyku bozukluğu vardır, depresyonu vardır. Bu bir orkestra şefi gibi bir düzenlemeyle beraber ama sağ olsunlar ailelerimiz ve hastalarımız çoğunlukla bu kurallara uyarak yeni nesil tedavileri de tedarik edebildiğimiz ölçüde kullanarak iyileşme şanslarını arttırıyoruz.
Olmaz mı hocam? Çok zor bir süreç. Peki bu tedavi sürecini destekleyen fitoterapi kısmında neler yapılıyor hocam?
E, fitoterapi bitkilerin kök, sap, çiçek, yaprak vesaire kısımlarının çay şeklinde veya daha e, bilimsel e, ekstra şeklinde, konsantre şeklinde hazırlanmış özütleriyle kullanılan tıbbi tedavi yöntemidir. Tıp doktorları tarafından uygulanan bir bilimsel tedavi yöntemidir. Tamamlayıcı tedavidir.
Hı.
Kanserin kesin tedavisi olmayıp kişilerin bu söylemi yapan insanlardan uzak durmalarını tavsiye ederim. Ben Fitoterapi Derneği kurucu başkanıyım. Ülkede doktorlara fitoterapide, kanserde fitoterapiyi anlatan akademisyenim ve insanlarımızın bundan uzak durmaları lazım. Tamamlayıcı tedavidir.
Evet hocam, çevrede çok fazla var. Hekimlik okumamış ama ben fitoterapi uzmanıyım diyor. Nasıl ayırt etsin insanlar bunun farkını? Ee, özellikle izleyiciler için.
İnsanların liyakatına baksınlar, akademik geçmişine baksınlar, eğitim seviyesine baksınlar ve bu konuda uzman mı değil mi lütfen sağlık okur yazarlığıyla buna baksınlar.
Evet, bakın bu çok önemli.
Kanser çünkü yanlış kişilerin elinde insanlar maalesef hayatını kaybediyor.
Şakaya gelmez. Evet.
Biz bunu görüyoruz.
Evet.
Fitoterapiyi nasıl kullanıyoruz? Fitoterapiyi kanserde e, bağışıklık sisteminin desteklenmesi, halsizlik, yorgunluk yakınmalarının, kemoterapi veya kansere bağlı yakınmaların giderilmesi, yaşam kalitesinin, yaşam süresinin arttırılması, iyileşme şansının arttırılması için kullanıyoruz. Kanser kök hücrelerinin öldürülmesine yardımcı olarak kullanıyoruz. Yapılan çalışmalarda çok farklı araştırmalar var. Kemoterapinin yanına mesela işte ben ara ara anlatıyorum. İşte akciğer kanserinde astragalus temelli bitkisel tedavinin e, eklenmesi yaşam kalitesi ve yaşam süresini arttırıyor, iyileşme şansını, tedavi yanıtını arttırıyor. Zerdeçaldaki kurkumin bileşinin pankreas kanseri, akciğer kanseri ve meme kanseri diğer kanserlerde uygun hastalarda, uygun hastalarda ilaç etkileşimine dikkat edilerek verilmesi yine yanıtı arttırmada ve yaşam süresini, iyileşme şansını arttırmada faydalı.
Hı hı.
Koenzim Q on özellikle meme kanserli hastalarda hormon tedavisinin yararını arttırmada, halsizlik, yorgunluk yan etkilerin azaltılmasında faydalı. E, reishi mantarı veya tıbbi mantar dediğimiz polisakkaritlerin, e, ekstrelerin kullanılması kansere karşı bağışıklık sistemini uyarırken e, Kemoterapinin yan etkilerini azaltıyor, radyoterapinin yan etkilerini azaltıyor. Meme kanserinde antiöstrojen dediğimiz hormon tedavisinin yan etkilerini azaltıyor ve iyileşme, iyi yaşama şansını arttırıyor. Bunların hepsinin bilimsel çalışmaları var.
Hı hı. Hı hı.
Melatonin evet uyku hormonudur ama biz bunu onkolojide dışarıdan üç ila yirmi miligram arasında değişen dozlarda takviye olarak hastalara verdiğimizde hem radyoterapinin hem kemoterapinin yan etkileri azaltılıyor.
Hmm.
Meme kanserli tabii hem öyle hem immün sistemi uyarıyor, immün sistemi uyarıyor.
Çünkü uyku kalitesi arttığı için bağışıklığı güçleniyor. Hı hı.
Özellikle meme kanserli hastalarda, bakın biz kadınlarımızda bu sorunu çok sık yaşarız.
Çok hocam. Her, her yedi kadından biri şu an meme kanseri.
Bilişsel, bil, evet, bilişsel fonksiyonları, zihinsel fonksiyonları bozabiliyor tedaviler,
Çok arttı.
Tabii.
etkileyebiliyor. Mood'u, morali depresyona neden olabiliyor. Melatonin takviyesi de bunları azaltıyor.
Hı hı.
Bakın,
Melatonin gece alınıp ama gündüz de etkisini sürdüren bir e, takviye.
melatoninin genelde etkisi yani kısa etkili olup gece sabaha karşı etkinliği gider. Normal fizyolojik koşullarda budur. Ee, biz normal sağlıklı insanlarda işte dokuz gibi salgılanmaya başlar, on bir on iki gibi pik yapar. Gece ondan sonra sabaha doğru yavaş yavaş azalır.
Evet.
Özellikle bizim gibi gece birde ikide yatıyorsak gece alıp yatmakta fayda.
Sabah da evet ha işte döngünüz bozuluyor maalesef.
Aynen.
Evet.
Sabah da normalde melatonin azalırken kortizol artmaya başlar.
Hı hı.
Ne yaparız?
Benim işte benim benim son günler, son bir ayda bu değişti.
Güne canlı kalkarız.
Çünkü bütün yük, çocuk yükünü eşim alınca ben gece oturmaya başladım. E ne oldu?
Hı hı.
Gece uyumayınca e, bağışıklığım e, hepsi değişmeye başladı ve de, şeyim de değişti, modum da değişti.
Bir sürü e, insan şu an bence iki insandan biri böyle yaşıyor. Yani kimler gerçekten dokuzda uyuyordur?
Endüstriyel hayatın getirdiği en, en büyük problem bizim biyolojik saatimizin bozulması.
E, heh, aynen öyle. Evet. Aynen.